Yazının bulunmadığı zamanlarda da peygamberler gönderilmiştir. Eğer onların da kitapları varsa nerede bunlar? Okullarda dört kitap olduğu öğretiliyor. Hatta dört büyük kitap diyerek başka kitapların da olabileceği düşünmüştüm ama nerede? Neyse, bu arkadaşımız galiba ilk defa bizim dersimize geliyor. Biraz daha geldiğiniz zaman <laughs> görürsünüz. Şimdi bir kere yazı ne zaman icat edildi? Adem Aleyhisselam. Allahü Teala Adem Aleyhisselam'a yazmayı öğretti. Yani birileri kalkıyor, bir yerde bir şey buluyor, bir tane bir tablet buluyor, bakıyor üzerinde işaretler var. Hah, işte yazı bu zaman icat edilmiştir. Nereden biliyorsun? Yani şimdi şu çağımızda yontma taş, taş devri dedikleri, cilalı taş devri dedikleri, mağara devri dedikleri dönemi yaşayan insanlar yok mu? Birkaç asır sonra işte mağarada yaşayan birkaç kişi bulup da işte yirmi birinci asırda insanlar mağarada yaşıyor diye adam çıkıp, çıkıp söylese doğruyu mu söylemiş olacak? Şimdi Allahü Teala Adem Aleyhisselam'a bütün bilgileri yazıyla öğretmiştir. Bunu İkra suresinde Cenab-ı Hak bize bildiriyor. Alleme bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem. Allah kalemle öğretti, o insana bilmediğini öğretti. O insan Adem Aleyhisselam'dır. Çünkü Allahü Teala'nın öğretmenlik yaptığı sadece Adem Aleyhisselam'dır. Zaten Cenab-ı Hakk'ın yazısız hiçbir işi yoktur. Yani bir yaprak bile düşse mutlaka bir yere kaydedilir. Onun için Allahü Teala bütün peygamberlere kitap göndermiştir ve Adem Aleyhisselam'ın bildiği bilgiler bugün bizim belki hayal edemeyeceğimiz kadar ileri seviyededir. Onun da Kur'an-ı Kerim'de işaretleri var.